Herkese iyi akşamlar. Ee, yine bir maç sonrası yine bizler karşınızdayız. Ee, bugün dün de söylediğimiz gibi bir Fenerbahçe maçı vardı. Bugünün maçını yorumlamadan günü kapatmak istemedik. O yüzden çok kısa da olsa e, sizinle birkaç düşüncemizi, duygumuzu paylaşmak istedik. Hoş geldin Rıfat.
Hoş bulduk Ezgi Hanım.
<laughs> Bugün maç nasıldı? Fenerbahçe ne yaptı böyle? Galatasaray'a meydan mı okudu?
Yani e, bugün
<laughs> Aklımda deli sorular.
dün Galatasaray Giresun deplasmanında dört sıfır yendi.
Üzgünüm.
Galatasaray dün e, gerçekten ben şampiyon olmak istiyorum, bir şampiyon takım e, performansı sergilemişti. Fenerbahçe son dönemlerde e, çok kötü vasat bir top oynuyordu. E, ama bugün oynadığımız Kasımpaşa maçı ve aldığımız skor e, ve Fenerbahçe taraftarları da çok yoğun bir şekilde stadı doldurmuştu. Takıma çok güzel destek verdi.
Evet, stat doluydu.
Fenerbahçe aldığı aynen beş birlik skorla dedi ki ben bu yarışın içinde varım ve tekrardan camiayı bu skorla birlikte kenetledi. İlk yarıda, e, ilk yarıdaki maçta Kasımpaşa'yı altı sıfır yenmiştik. Bu maçta e, beş bir yendik Kasımpaşa'yı. E, çok zevkli, çok güzel bir maçtı. E, bu beş birlik skorda da Fenerbahçe aslında e, bir sıfır geriye düştü.
Evet.
Dakika e, otuz beş civarlarında yani
Sonra sonra neler oldu?
aynen son altmış dakika yani.
Valencia neler yaptı?
Yani
Yani <laughs> dört gol bir maçta en son Alex mi atmıştı?
en son yok Alex e, bir maçta beş gol atmıştı.
beş gol atmıştı. Tamam.
E, Alex'ten sonra zaten bir maçta e, dört yani beş değil de dört ve üzeri gol atan bir futbolcu yoktu.
<laughs> Bir futbolcunun
E, Enner Valencia bugün dört e, gol attı bir maçta. Zaten e, Enner, Enner Valencia kariyeri boyunca ilk defa e, bir maçta dört gol attı. Yani futbolcular hat-trick yapıyor. Bir maçta üç gol atıyor ama e, bir maçta gerçekten bir futbolcunun dört gol atması e, çok zor bir durum. E, birazcık da futbol şansı Valencia'nın yanındaydı. E, çok güzel bir maç izledik. E, Fenerbahçe taraftarları artık şampiyon şampiyonluğa bu maç itibariyle tekrardan bir kenetlendi. E, taraftar takım el ele. İnşallah bu yolun sonu şampiyonluk olur diyeceğiz.
İnşallah.
Çünkü Fenerbahçe çok iyi oynuyordu. E, bir kötü oynadığımız dönem e, puan kayıpları.
Dünya Kupası'ndan sonra bir nazara geldik. Bir şeyler oldu orada.
Aynen.
<laughs>
Orada birazcık elimizdeki kredileri fazla çabuk tükettik. Galatasaray çok kötü başlayıp çok iyi geldi. Son on maçta otuz puan onda on yaptılar.
Evet.
E, Galatasaray da güzel oynuyor. Ama ben Galatasaray'ın da e, bir e, kötü döneme gireceğini düşünüyorum.
Yani belki kötü döneme girmez, bu havayla çok daha iyisini yapar, bilemiyoruz.
Yani şimdi fikstür olarak baktığımızda Galatasaray bu hafta kendi evinde Ümraniyespor'la oynayacak.
Evet. İçinden geçirir Ümraniye'nin.
Ümraniye, evet Ümraniyespor yani Galatasaray yener ama şöyle bir durum var.
<laughs>
Geçen hafta Ümraniyespor'la biz oynadık ve gerçekten çok zor bir e, maçtı. E, Ümraniye maçı bizim için. E, çünkü Ümraniye e, kümede kalma mücadelesi veriyor ve artık ikinci yarıdayız.
Ama yendik. <laughs>
Yani alt sıralardaki takımlarla oynanılan maçlar gerçekten çok çok e, zor olmuş olacak. Çünkü Canavli ile e, oynamaya çalışacaklar. Bir sonraki hafta Galatasaray e, Trabzon derbisi oynamış olacak. Yani Galatasaray e, Ümraniye maçını yenerse e, ki puan yani bir beraberlik de olabilir. Çok küçük bir ihtimal. Yani Galatasaray yani yüzde seksen maçı kazanır. Büyük favori, büyük favori.
Bence de.
Çünkü iyi de top oynuyorlar. Giresun'u dört sıfır deplasmanda deplasmanda dört sıfır yendiler.
Galatasaray.
Ama bir sonraki hafta Trabzonspor'da, çünkü bu hafta e, yenildi Hatay'a. E, Trabzonspor'da Antalya ile oynayıp sonra e, Galatasaray deplasmanına e, gelmiş olacak. E, yani şu önümündeki Galatasaray'ın iki maçlık periyotta Galatasaray'da e, bir puan e, kaybı yaşanacak gibi düşünüyorum ben. Yani burada e, yaşanacak bir puan kaybında Fenerbahçe ile arasında şu an dört puan bir fark var.
Evet.
E, bu puan farkı kapanır. Puan farkı kapandığı anda da zaten geriden gelen takım birazcık daha psikolojik üstünlüğü ele alabiliyor. Çünkü e, lider takım üzerinde birazcık daha fazla baskı olabiliyor. E, bakalım hani bu yarış Fenerbahçe Galatasaray arasında geçecek gibi görünüyor. E, çünkü diğer takımlarla aralarında e, yavaş yavaş bir kopmalar başlıyor.
Evet, haftaya hem bir Beşiktaş Karagümrük hem bir Fenerbahçe Demir Adana Demirspor maçı var.
Şimdi Fenerbahçe'nin haftaya da evet yani burada Fenerbahçe'nin bu haftaki e, maçı çok önemli.
Aslında haftaya da yoğun. <laughs>
Çünkü Adana Demir deplasmanına gitmiş olacağız.
Evet.
Şimdi Adana Demir'in kadrosu çok iyi. Burada e, birazcık takım da iyi, teknik direktörü iyi, e, başkanları iyi.
Çok iyi.
Yani Fenerbahçe e, için çok zor bir maç olacak. Ben Fenerbahçe'de bu hafta bir e, puan kaybı yaşayabilir gibi görünüyor ama bu almış olduğumuz e, beş birlik skorla e, hani bir e, takım bir coşku havası yakalayıp e, yoluna devam edebilir. Fikstür açısından Fenerbahçe birazcık e, zor maçlar geliyor. Çünkü şimdi Adana Demir deplasmanına gideceğiz. Adana Demir kuvvetli.
Bir de evet, hem kuvvetli hem Adana'da olması ki Adana Demir'in e, taraftarı gerçekten bir Fenerbahçe gibi takımına çok sahip çıkıyor.
Adana'da çok coşkulu.
Yani o Süper Lig'e girdikleri yıl yaptıkları şovları, Adana'yı birbirine katmaları falan yani e,
Aynen.
Çılgın bir taraftar, çılgın bir taraftar topluluğu var.
Belki orada
Fenerbahçe Adana'yı Adana'da yenerse yani içeride bu sefer Konya ile oynayacak. Zor bir maç. Konyaspor maçı içeride de. Ama e, şimdi bu hafta beş bir yendik. E, Adana'yı Adana'da yendik. Yani bu sefer statta tıklım tıklım olacak gene. Yani o taraftarın baskısıyla, takımı desteklemesiyle ben Konya'nın da yenebileceğini düşünüyorum. Yani Fenerbahçe bir ikide iki yaparsa e, bu iki maçlık sürede e, zirve yarışı birazcık karışır. Zor maçlar artık doğru geliyoruz.
peki bir de evet aynen öyle. Bu günkü maçta Arda oynadı ilk on birde. Arda nasıldı?
Arda on bir maçladı. Gerçekten
Bir çocuğum olursa Arda gibi <laughs> olmasını istiyorum.
yani
Elimden geleni yapacağım. Küçücük yaşta altyapıya vereceğim. Ve gerçekten o yaşlarda ya ben herkes benim oğlumu konuşsun olsun yani.
yani Arda Turan, Arda Güler gerçekten e, saf bir yetenek.
<laughs>
Çok temiz kalpli, e, temiz bir çocuk. Yani e, Arda'yı sadece Fenerbahçe taraftarlar bağrına basmıyor. Galatasaraylısı, Trabzonlusu, Beşiktaşlısı, yani futbolu seven herkes.
Çünkü aslında sadece Fenerbahçe olarak değil, yani oynadığı her takıma e, katkı sağlayabilecek kapasitede bir futbolcu.
Tabii ya dünya devleri e, peşinde. E, en son Paris Saint-Germain e, istiyor.
Ali Koç vermedi.
<laughs> Yani daha belli değil ama e, bugün çok iyi oynadı. Jorge Jesus bizi şaşırttı. İlk on bir başlattı. Güvendi. Arda da maça çok iyi başladı. E, bir topu direkten döndü. Golü çok kovaladı. Birkaç tane şutu var. Direğin e, yanından çıktı. Yapmış olduğu e, bir asist var. E, Enner Valencia'ya Ferdi'nin yapmış olduğu asiste Ferdi'nin önüne topu çok iyi bıraktı. Yani Arda bugün gerçekten çok iyi işler yaptı. E, çok güzel oynadı. Yani yolu bahtı açık olsun. Gerçekten bir dünya yıldızını izliyoruz. Yani Jorge Jesus da tabii ki e, yapılan idmanları e, hoca yaptırdığı için yani biz dışarıdan görüyoruz. Yani Arda'ya e, biz diyoruz daha fazla şans verilsin, daha fazla oynasın.
<laughs>
E, ama hoca zaten e, idman performansını gördükçe ona göre e, belirli bölümlerde, e, belirli maçlarda oynatıyor. İnşallah üstüne koya koya da gidecek Arda Güler. E, gerçekten yolu bahtı açık olsun. E, bir dünya yıldızı izliyor, izliyoruz diyebiliriz yani.
Evet, son olarak değinmek istediğim bir konu var. Ee, Beşiktaş Karagümrük maçı Beşiktaş'ta olacak. Ee, nasıl gider? Yani Beşiktaş'ta çünkü iyi bir ivme yakaladı, iyi gidiyor.
Yani Beşiktaş Şenol Güneş'ten sonra e, bir ivme yakaladı. E, buradan Beşiktaşlı arkadaşım Doğan Cayvarlı'ya e, Selamlarımı iletiyorum. E, kendisi Beşiktaş'la ilgili düşüncelerimizi merak etmişti. Yani zaten Beşiktaş'la ilgili çok fazla da görüşlerimizi iletiyoruz. Dünkü videomuzda da e, belirttik. Beşiktaş Şenol Güneş'ten sonra bir ivme yakaladı. E, futbolcular artık e, sahada savaşıyor. İyi top oynuyor Beşiktaş'ta. Yalnız Beşiktaş e, ligin bu bölümüne kadar e, çok fazla bir puan kaybı yaşadı.
Evet.
Yani şu an Beşiktaş e, liderin on puan gerisinde. E, şu an ikinci aynen ikinci yarı başladı.
Öyle.
E, ilk iki maçları oynadık. Yani on puanda e, Galatasaray üç tane maç üst üste kaybedecek. E, o da yetmiyor yani. Dördüncü maçta da bir beraberlik ya da bir mağlubiyet alması gerekiyor Galatasaray'ın. E, hadi bu şartlar sağlandı. Arkadan Fenerbahçe'nin bu şartları sağlaması gerekecek. Yani Beşiktaş'ın işi şampiyonluk açısından zor. E, ama ligin Şenol Güneş geldikten sonraki kısmını konuşacak olursak, yani o dönemden sonraki puan e, cetvelini bakıyor ol- olursak, yani e, Beşiktaş çok ciddi puanlar kazanır bence de. E, çok iyi de takviye yaptılar. Abubakar'ı e, tekrardan Beşiktaş'a getirdiler ki ne kadar etkili oynadığını e, dün aynen dünkü maçta gördük.
Evet. Gördük.
İyi topçu. E, Cenk Tosun e, oynamayan bir futbolcu ligin ilk yarısında. Ama şimdi e, ilk on bir başlıyor ve çok iyi de top oynuyor.
Evet.
İyi goller atıyor. E, daha önceden de zaten Cenk Abubakar ikilisi çok canlar yakmıştı. E, muhteşem ikili tekrardan e, birleştiler. E, Beşiktaş taraftarı da e, takıma birazcık sahip çıkıyor şu anda. E, onlar da yarışın içerisinde biz de varız demek için ellerinden geleni yapacaklar. E, birazcık da Fenerbahçe ve özellikle Galatasaray'ın performansı e, onları e, bu yarışın içerisinde sokacak mı sokmayacak mı e, görmüş olacağız. Ama gene de ligin sonunda daha çok uzun e, bir maraton var. E, puan kayıpları yaşanacak. E, Beşiktaş hem Fenerbahçe ile hem Galatasaray'la oynayacak. Yani bu maçlarda rakiplerini yenebilirse puan farkları e, birazcık daha eriyecek. Çok zor ama imkansız mı dersen imkansız değil. E, Beşiktaş'ın da aynen Beşiktaş'ın da ufak da olsa bir şans olduğunu ben düşünüyorum.
Hak eden kazansın.
Ama yarış Fenerbahçe Galatasaray arasında geçeceği bugünkü maçtan sonra belli oldu. Yani artık iki takım birbirini e, gerçekten meydan okuyor. Biri bir gün önce dört sıfır deplasmanda yeniyor. Bugün Fenerbahçe beş bir yeniyor. E, gerçekten son dönemlerde bu, bu tarzda Fener Galatasaray kapışması e, izlememiştik. E, Güzel bir lig yarışı bizi bekliyor olacak. İnşallah kalbimiz, gönlümüz Fenerbahçe'nin şampiyon olması. Artık canımıza tak etti. dokuz on yıldır almış olduğumuz Türkiye Kupası bile yok. Yani artık bu takımın da e, taraftarı bir borcu olduğunu düşünüyorum ben. E, İnşallah Fenerbahçe şampiyon olur. Temennimiz bu. Ama tabii dediğin gibi iyi olan kazansın.
Evet.
E, sen ne düşünüyorsun? Yani e, dün dün Galatasaray dört, bugün Fenerbahçe beş atıyor.
Çok uzun bir süre var e, şampiyonluk için ama Galatasaray ile Fenerbahçe'nin arasındaki yarışta gözle görülebilecek derecede artık. Bana göre çünkü e, birbirlerine şov yapıyorlar. Yani e, aslında karşı karşıya geldiklerinde birbirleriyle ne yapacakları önemli. Yani şimdi Trabzon var bu işin içinde, artı olarak bir Beşiktaş var ama öyle ama böyle. Yani zaman gösterecek. Tabii ki gönül Fenerbahçe'nin şampiyon olup Giresun'un da Süper Lig'de <laughs> kalması.
Ligde kal ligde kalması.
Yani temennimiz bu. Zaten e, zamanla göreceğiz nasıl bir yol aldığını bu maçların. E, hak eden kazansın.
Aynen. Giresun, Giresunspor demişken e, çok küçük bir anekdot paylaşacağım. Ben üniversiteyi Giresun Üniversitesi'nde Alucra'da e, Meslek Yüksekokulu'nda okudum. E, demin selam göndermiş olduğum arkadaşım da Doğan da e, aynı otelde kalıyorduk. E, bunlar Samsunlu. Bunun bir ekürisi daha vardı. Ben Giresunluydum. O dönemde e, Giresun ve Samsun aynı ligdeydi. Ama Samsun e, Spor her zaman maddi gücü e, yüksek bir takım. Çünkü Samsun şehri e, Karadeniz'in en büyük e, aynen en büyük ili.
<laughs> Karadeniz'in incisi. <laughs>
Yani ekonomisi en güçlü illerinden biri diyebilirim. Hani Karadeniz deyince aklınıza e, direkt olarak bir Trabzon geliyor. Ama e,
Trabzonlu izleyicilerime sataşmadan devam et lütfen.
Trabzon hayır, sataşmaktan sataşmaktan kaç şimdi Karadeniz'in en güçlü takımı Trabzonspor.
Hayır. <laughs>
Orada bir fikrimiz yok ama Karadeniz deyince direkt olarak akla bir Trabzon geliyor. Ben ama ekonomik anlamda ve büyüklük anlamdan bahsediyorum. Samsunspor, özür dilerim, Samsun çok büyük. E, o yüzden ekonomisi de çok büyük oluyor. Ve takıma da e, destek sağlanıyor. O zaman çok fazla benimle dalga geçiyorlardı. Yani ben burada şu anda on yıl önceden bahsediyorum. O zaman da Giresunspor'da para yoktu. Ee, o zaman da takım kötüydü. Bu zamana baktığımızda bu zamanda da gene para yok. Para Giresun'da hiç yok yani. Benimle çok fazla dalga geçerlerdi Samsun Giresun maçlarında. Genelde Samsun hep bizi yenmiş oluyordu.
Hı hı.
Ee, şimdi ben de buradan Doğan'a diyorum ki Doğan, biz Süper Lig'deyiz kardeşim. Samsunspor nerede? Ee, Yani bunu demeden duramazdım. E, ilk defa Giresunspor e, yüzümü kara çıkarmadı diyorum.
<laughs> Peki, değerli yorumların için çok teşekkür ederim. Ee, şimdilik videomuz bu kadar. Sizi de fazla sıkmak istemeyiz. Ee, videomuzu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olursanız çok seviniriz. Çünkü biz bu videoları çekmekten çok keyif alıyoruz. Umarım siz de izlemekten keyif alıyorsunuzdur. Desteklerinizi esirgememenizi rica ediyorum. İyi akşamlar. Hoşça kalın.